Sahnelerin iddialı isimlerinden biri olan Hadise, bir süredir aşk yaşadığı Mehmet Dinçerler ile Ocak ayında evlenme kararı almıştı. Nisan ayında gözlerden uzak bir şekilde nikah masasına oturan Hadise'nin evliliği pek de uzun sürmedi. Nisan ayının sonunda Çırağan Sarayı'nda başlayan masalsı evlilik, Eylül ayının sonunda Beykoz Adliyesi'nde son buldu. Beş ay süren evliliğin sona ermesinin ardından ise iki tarafla ilgili de pek çok iddia ortaya atıldı. Mehmet Dinçerler'in adı Kuveytli bir şarkıcı ile aşk dedikodularına karışmışken, Hadise'nin ise her hafta biriyle aşk yaşadığı iddia edilir hale geldi. Daha önce aşk yaşadığı iddia edilen ve bu iddiaları kesin bir dille reddettiği Reza Zarrab'ın Fransız bir sporcuya kadar pek çok isim ile anılan Hadise, şimdilerde Exxen yayın platformunda yayınlanan Konuşanlar isimli komedi programı ile seyirci karşısına çıkan Hasan Can Kaya ile anılmaya başlandı. Hadise'nin hiçbir açıklama yapmadığı bu iddialar karşısında Hasan Can Kaya ise sessizliğini koruyamadı. Hadise ve Hasan Cankaya'nın O Ses Türkiye yarışması sayesinde tanıştığı ve arkadaşlıklarının kısa bir süre önce aşka dönüştüğü iddia edilmişti. Bu iddiaları katı bir dille reddeden isim Hasan Can Kaya oldu. Konuya ilişkin ilk açıklamayı Müzikonayre yapan Hasan Can Kaya, iddialar doğru değil. Ben de haberlerde gördüm. Günde on dört saat film setindeyim. Nereden çıktı hiçbir fikrim yok. Zaten bekar bir insanım, öyle bir şey olsa gizlemem diye konuştu. Öte yandan Hadise, iddiaları yanıtsız bırakmayı sürdürüyor.